Sefertepe'de 2025 yılı içerisinde bulunan önemli buluntulardan biriyle baş başayız. Özellikle insan yüzü olarak Göbekli Tepe, Karahan Tepe ve Sayburç'tan gördüğümüz insan tiplerinden biraz daha farklı özellik gösteren iki insan yüzüyle karşılaştık 2025 yılı çalışmalarında. Bunlardan bir tanesi alçak kabartma, bir tanesi yüksek kabartma tekniğiyle yapılmış İnsan yüzleri üslup olarak da farklılıklar gözükmekte. Özellikle yüksek kabartma olanların göz bebekleri, göz çevresi, kaş kemeri, burun ve ağzı özenle işlenmiş. Biraz daha batıda kalan alçak kabartma olan örnekte ise yine gözler sanki kapalı gibi, ağız bizim Karahantepe'den bildiğimiz o dolgun dudaklı, burun ve diğer özellikleri itibariyle de farklılıklar gösteriyor. Bir tanesinde kulaklar çok net bir biçimde karşımıza çıktı. Bir başı tam olarak betimlemiş.
Bu platform buraya özel olarak yapıldığı düşünülen bir alan. Çünkü 3 tane blok çok iyi özenli işlenmiş kireç taşının bir araya getirilerek oluşturulmasıyla meydana getirilmiş. Bu alanın diğer kısımlarında, yani çalışılan alanın diğer kısımlarında da ana kaya üzerine açılmış çukurlar gözümüze çarptı. Yine giriş olabilecek ya da bir seki gibi olabilecek diğer işçilik örneklerini de görmekteyiz. Özellikle gözlerin çok net olarak yapılmış olması, göz bebeklerinin gösterilmiş olması, bir tanesinde yüksek kabartma olan da kulakların iyi bir biçimde işlenip yapılması, üzerinde başının üzerindeki işçilik ve sanki bir başlıkmış gibi bir izin de olduğunu görüyoruz. Alçak kabartma olan da biraz daha az bir şekilde kabartılmış platform üzerindeki taşın üstündeki örnek. Yine gözler belirgin, burun, ağız gayet belirgin bir şekilde işlenmiş.